Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Şirin sürpriz yumurta açıyoruz. Bakın arkadaşlar, bize daha önce burada çıkanlarımız var. Somurtkanımız çıkmıştı, güçlümüz çıkmıştı, Şirin babamız, Gargamel'imiz, uykucumuz, görünmez şirinimiz, gözlüklümüz bile çıkmıştı. Şirinemiz çıkmadı arkadaşlar. O yüzden Şirine'yi bulmak istiyorum. Bakın benimkinin üstünde Şirine var. İnşallah Şirine çıkar. Damla'nkinin üstünde güçlü var ama inşallah ona güçlü çıkmaz. Başka bir şey çıksın. O zaman ilk ben açıyorum.
Niye beni koymadınız ayol?
Aa, Süslü Şirin, seni mi unuttuk? Sen de hemen şu gözlüklünün yanına koyabiliriz. Aa, merhaba. <laughs> Şimdi ilk ben açacağım demiştim.
Tamam.
Açıyorum. Açtım. Çikolata yumurtayı buldum. Arkadaşlar çok düz bir sürpriz yumurta olmuş. Bakın şöyle. Şimdi açıyorum. Açamıyorum. Heh, açtım. Bakın bembeyaz bir kutusu. Şirinlerin üstü gibi. Lütfen Şirine çıksın. Lütfen Şirine çıksın. Ben bakmıyorum arkadaşlar.
Ve
Kim çıktı? Kim çıktı bakıyorum. Ya nasıl ya?
Merdiş.
Bu ne? Yine görünmez Şirin çıktı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar düşürdüm.
O görünmez Şirin değil. Ama ben onun ismini Görünmez Şirin koydum.
Kim çıkmış? Arkadaşlar bakın iki tane görünmez Şirin varmış.
Ben de o zaman hemen
Aa, ama Şirine yok arkadaşlar. Aa.
açıyorum.
O zaman Damla, ama Damla da çıkamayacak. Of ya.
Yaşasın, artık nadir bir şeyimiz yok.
Açtın mı? Kim çıktı? Kim çıktı? Bu kim ya? Arkadaşlar gözleri yok. Arkadaşlar gözleri yok. Ya silik ya kapalı. Bu ne? Aa, arkadaşlar bir dakika. Bana çıkan bakın onun görünmez hali. Gördünüz mü?
Bakayım.
Aynılar. Arkadaşlar tamam, bizde olmayan bir şekilde şakacı çıktı. Ama Şirine'yi aratmıyor. O zaman arkadaşlar bize hepsi çıkmış. Şirin Baba, güçlü, şakacı şimdi çıktı.
Bu somurtkan şu kim arkadaşlar, bilen var mı? Dilini çıkarıyor. O bize çıkmamış. Şimdi onu arıyoruz. Şirine'nin olduğu bir sürpriz yumurta görürseniz lütfen bize haber verin. Hemen gidip onu alıp Şirine'nin çıkması için bir kolye alıyoruz. Şirine istiyoruz, Şirine'yi istiyoruz, Şirine'yi istiyoruz. Şu yumurtayı kıracağım. Sinirimden yumurtayı kırıyorum. Hı hı hı. Güle güle arkadaşlar.
Güle güle.